Selamlar herkese. Yine sabahları kalktığımda ne yapıyorum lan ben, bu hayatta kendi yolumu nasıl bulacağım gibi sorgulamalara daldığım bir döneme girdim. Kendime hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum. Kafamı özellikle de ne tür içerikler üretmeyi seviyorum ve insanlar nasıl içerikler tüketmeyi seviyor türünde sorular kaplamış durumda. Şunu belirteyim, siz beni belki eleştiri videolarıyla gördünüz şimdiye kadar ama ben bu kanalı sadece eleştiri yapayım diye açmadım. Hatta aslına bakarsanız kanalı ilk açtığımda yazdığım bir hikayeyi sesli kitap formatında yayınlayayım diye açmıştım. Kısacası bu kanal eleştiriden ziyade bir podcast kanalı. Şimdi ikisi arasında ne fark var diye soracak olursanız en net ayrım şu. Podcast kanalı dediğinizde videoların formatı podcast şeklinde ve bu durum sizin içerik skalanızı kısıtlamıyor. Kısacası bu kanalda eleştiri videoları da, haber videoları da, bilgilendirici videolarda vesaire vesaire de bulabileceksiniz. Fakat hazır eleştiri demişken ve konuya henüz giriş yapmamışken biraz daha buradan devam edelim. Şimdi eyvallah, eleştiri videoları çeken biriyim. Eleştiri videosu çeken diğer kanalları izleyen biriyim. Onun dışında kanalımda etkileşim arttıkça haliyle diğer YouTuber'lar hakkında konuşmam yönünde yorumlar da görmeye başladım. Ki gayet normal, gayet de beklediğim bir şeydi bu. Keza o yorumlar sayesinde bugün Mete Kayagil hakkında konuşacağım bir video izliyorsunuz. Ama benim şu kanalla haşır neşir olduğumdan beri iyice idrak ettiğim bir husus var, o da şu. İnsanlar eleştiri denince safi negatiflik algılıyor. Özellikle o negatiflikten besleniyor ve bu algı yüzünden bazen tabiri caizse boş yapabiliyor. Video üreten için de söylüyorum bunu, tüketen için de. Bakın eyvallah, bir içerik üreticisinin videoları sana itici gelebilir. Kendisinin geliştirdiği etkileşim yöntemini adice veya çocukça veya cringe bulabilirsin. Benim de böyle düşündüğüm pek çok kişi var, yalan yok yani. Lakin birini eleştirirken sadece kötü yanlarına odaklanıp iyi tarafları görmezden gelmek, birkaç tane geliştirilmesi gereken kısım yüzünden o içerik üreticisini tamamen işe yaramaz biri olarak lanse etmek hem haksızlık hem de senin eleştirinin kalitesine gölge düşürüyor. Neden böyle diyorum? Çünkü millet eleştiri kavramını eksik biliyor bence. Eleştirinin tanımı şudur. Bir insanı, bir konuyu, bir yapıtı doğru ve yanlış yönlerini bulup göstermek ereğiyle inceleme işi. Bakın sadece yanlış demiyor. Doğru veya yanlış demiyor. Doğru ve yanlış diyor. Yani sizin eleştirdiğiniz konu hakkında objektif kalmanız lazım. Hem artıları hem eksileri göstermeniz lazım. Tabii göstermek istiyorsanız. Millet istemiyor olacak ki insanlar aşağıda yazan ikinci tanımı uygulamaya bayılıyor. Bu da teoride objektif yapılması icap eden bir eylemin pratikte nasıl yozlaştığının bir göstergesi bana kalırsa. Şimdi 2 saattir ne anlatıyorsun sen ya diye hayıflanıyor olabilirsiniz. Olsun, hayıflanın. Benim size naçizane anlatmaya çalıştığım şey şu. Eğer bu kanalda sırf etkileşim için ona buna yüksekten sallayan biri arıyorsanız yanlış yere geldiniz. Benim videolarımda amacım sadece ama sadece kendi beynimde oluşan fikirleri beyan etmek ve biriyle alakalı konuşurken acımasızca davranmamak. İçimden gelmiyor çünkü. O yüzden sevmediğiniz birini bana eleştirdiğinizde eğer ki videoda bir takım olumlu sözler falan duyarsanız tutup yorumlarda ağlamayın. Sizin nefretiniz size aittir, benimle alakası yoktur. Bilginize. Evet, sonunda konuya geçebilirim. Dediğim gibi Mete Kayagil eleştiri minvalinde birkaç yorum alınca doğal olarak insanların acaba bu çocukla ne derdi var diye merak ettim ve çocuğun kanalına göz attım. Önce gelin beraber arkadaşın künyesini çıkaralım. Yani neciymiş bir inceleyelim. Mete Kayagil YouTube kanalını 12 Kasım 2016 tarihinde açmış ve kanalı açtıktan 3 sene sonra yani 2019 civarında video yüklemeye başlamış. En azından benim şu an kanalını incelediğimde karşılaştığım manzara böyle. Eğer silinmiş videoları falan varsa maalesef onları görme şansım olmadı doğal olarak. Ki bir videosunda başka kanallar açtığını ve şu an o kanalların gizli olduğunu vesaire de duydum. Her neyse, şimdiye kadar bu kanala 700'den fazla video yüklemiş. Bu videolar totalde neredeyse 4 milyar kez izlenmiş ve tüm bu etkileşim neticesinde Mete Kayagil'in YouTube kanalı bugün 3 milyondan fazla aboneye sahip. Peki kanalda ne tür içerikler bulabiliyorsunuz? Benim gördüğüm kadarıyla şimdilerde Mete Kayagil'in mainstream mizah üzerinden yürüdüğünü görüyoruz. Mainstream mizah dediğimde şu, total izleyici kitlesinin güleceği seviyede bir mizah. Oluşturduğu Mine, Sudenaz gibi tiplemelerin seri şeklinde dizilerini çekiyor. Keza Gen Z isimli benzer bir seri de çekmekte falan. Tiplemeler üzerinden yürüyen durum komedisi yapıyor bir nevi. Peki Mete her zaman mı böyleymiş? Hayır, böyle değilmiş. Bana kalırsa başlangıçta Orkun Işıtmak, Enes Batur gibi kişilerden esinlenerek videolar çekmeye başlamış. Ucuz ve pahalı yemek karşılaştırması yapmış, takipçilerine çekiliş yapmış, storytime videoları hazırlamış, takipçilerinden gelen itirafları okumuş. Hem de az buz değil ha. Birkaç sene bu doğrultuda dümdüz ilerlemeye çalışmış ve videoları izlediğinizde bugünkü Mete'den tamamen farklı bir Mete izliyorsunuz. Ya da tamamen farklı demek biraz iddialı oldu. Daha sakin ve görece samimi diyeyim en iyisi. Açıkçası ben bu çocuktan haberdardım. Arada YouTube Shorts kısmında ve öteki sosyal medya mecralarında önüme bir şekilde çıkmayı başarıyordu. Fakat içerikleri bana hitap etmediğinden dolayı hakkında video hazırlamaya karar verene dek kendi irademle kanalına girip herhangi bir videosunu izlememiştim. Hal böyle olunca insanlar neden çocuğu itici bulmuş ve hangi konularda eleştirmiş önce onu araştırmaya karar verdim. Ve aslında öyle çok fazla bir videoda bulamadım ya. Ya çok fazla eleştiren olmamış ya da eleştiri videoları silinmiş, tam olarak bilmiyorum. Neyse işte duyduğum argümanlar da aşağı yukarı şu şekilde. 1. Mete'nin rol yapmayı abarttığını ve bu abartının sıkıcı olduğunu belirtmişler. Üşenmedim. Eleştiriyi dinledikten sonra birkaç tane yeni yüklenmiş videosunu izledim ve açıkçası abartılı oyunculuk eleştirisine ben de katıldım. Bir de videonun birine gelen yorumu görünce gülmeden edemedim. Zira yorumda abi cidden emeklerinin karşılığını aldığını düşünmüyorum. Sen birçok Türk dizisindeki oyunculardan daha iyisin ve yeşil ekran kullanmayıp 5. bölümü çektiğin için seni gönülden tebrik ediyorum. Takipçilerine çok değer veriyorsun demiş. Arkadaşlar kendimizi kandırmayalım. Bu çocuğun oyunculuğu iyi falan değil. Çünkü bir kere videolardaki performansı oyunculuk değil taklit. Tamam, ortada bir rol yapma var ama karakter değil tipleme yapıyor. Bu yüzden taklit diyorum. Peki taklit nedir? Onu söyleyeyim en iyisi. Belli bir örneğe benzemeye çalışmaktır. Tıpkı çocuğun videolarda Pick Me Girl örneğine, Z kuşağı örneğine falana filana benzediği gibi. Burada çocuğun bürünüp bize gösterdiği şey bir karakter değildir. Bir tiplemedir. Yani belli bir topluluğun genellemesidir. Şimdi siz videolardaki Sudenaz'ı görüp tipleme ne alaka, Sudenaz karakteri var işte diyebilirsiniz ama durun. Çünkü Sudenaz adı sanı olmasına rağmen, birden fazla videoda yer almasına rağmen hala tek boyutlu kaldığı için, yani temsil ettiği tipin ortalama özelliklerini abartılı şekilde yansıttığı için hala karakter değil tiplemedir. Oyunculuk dediğinse bir karakter olabilmektir. Başka bir insana dönüşebilmektir. Yeri geldiğinde o insanı iliklerine kadar yaşayabilmek, kendini unutabilmektir. Ve arkadaşlar tipleme ile karakter arasındaki farkı da anlayın istiyorum. Tipleme dediğimiz kavramda derinlik yoktur. Az önce tek boyutlu dedim ya, ondan bahsediyorum. O derinlik karakter kavramında mevcuttur. Hatta alakasız olacak belki ama gelin size Şahan Gökbakar'ın Türk sinemasına en büyük kazığı olan Recep İvedik'ten bir örnek vereyim. Recep İvedik ismi ilk önce Şahan Gökbakar'ın Dikkat Şahan Çıkabilir adlı skeç programında ortaya çıktı. Ve programda Recep İvedik adına ortalama 7-8 dakikalık 8 tane falan skeç çekildi. O skeçlerde de Recep İvedik bir tiplemeydi. Türk toplumunun belli bir kesimini temsil ediyordu ve Şahan Gökbakar oyunculuk değil taklit yapıyordu. Ve skeçlerde senaryo olmasına karşın, yani giriş gelişme sonuç olmasına karşın tamamlanmış bir hikaye yoktu. Ne zaman Recep İvedik serisi vizyona girdi, o vakitten itibaren Recep İvedik tiplemesi özellikle serinin ilk 3 filminde göreceğiniz üzere bir karaktere dönüştü. Çünkü o tiplemenin karaktere dönüşmesine uğraşıldı arkadaşlar. Onun insani tarafları gösterildi. Kafasından geçenler gösterildi. Daha pek çok detay gösterildi ve biz izleme fırsatı yakaladık. Beğenirsiniz beğenmezseniz o ayrı. Ve bu fırsatla birlikte Recep İvedik temsil ettiği topluluğun bir üyesi olmaktan ibaret kalmadı. Aksine temsil ettiği genellemeler karakterinin parçasına dönüştü. Neyse ya, konudan iyice ayrılmadan ben devam edeyim en iyisi. Yoksa video Recep İvedik analizine falan dönecek. Velhasıl Mete Kayagil nezdinde yapabileceğim ilk eleştiri abartılı taklit yapması ve bu abartının özellikle benim gibi sürekli başı ağrıyan biri için çekilmez olması. Fakat burada izleyici kitlesinin de eleştirilmesi gerekiyor bence. Özellikle de oyunculardan daha iyisin diye gazlayanlar nasıl bir kafayla izliyor çözmek isterdim açıkçası. Çünkü bu tür gazlamalar yüzünden her içeriğine mütemadiyen abi çok iyisin demekten başka bir şey söylemeyi bilmeyen klasik çöp öğütücü kitle yüzünden Mete Kayagil ve diğer içerik üreticileri yavaş yavaş gerçeklikten kopmaya başlıyor. Zaten okşanmaya yer arayan egolar tavan yapıyor ve sizin bir zamanlar samimiyetine tav olduğunuz insanlar kibir abidesine dönüşüyor. Haluk Bilginer'le aynı oyunculuk yeteneğine sahip olduğunu falan zannediyor. Sonra da ağlayan sizler oluyorsunuz gene. Neyse ya, devam ediyorum. Ne diyordum? Mete Kayagil'e yapılan eleştirileri değerlendiriyordum, doğru. İkinci argüman şöyle. Neden sürekli bağırdığını sorgulamışlar. Yani demişler ki hadi Gen Z gibi videolarda rol yapıyor diyelim ama normal videolarında da bu eleman sürekli bağırıyor. Benim düşüncem başlangıçta Mete Kayagil'in YouTube sınırları içerisinde sürekli bir personaya bağlı kalarak hareket ettiği yönündeydi. Tıpkı geçenlerde ablasıyla birlikte kara para aklamaktan tutuklanıp Dilan Polat'ın da kaldığı cezaevine gönderilen Bahar Candan gibi. Lakin video için araştırmalarımı sürdürdükçe kısa sürede meselenin persona olmadığını anladım tabi. Birazdan size detaylıca bahsedeceğim. 3. Neden böyle hareketler yapıyorsun, sorunların mı var denmiş ve açıkçası ben bazı eleştiri kanalları konuşacak bir argüman bulamadıklarında veya havalı görüneceklerini zannettiklerinden midir nedir işte. Bakın sadece Mete Kayagil'i eleştirenler için de demiyorum. Yani herhangi birini eleştirirken sorunların mı var, psikolojik sıkıntıların mı var, otistik misin, spastik misin türünde cümleler sarf ettiğinde gözlerimi devirmeden duramıyorum. Otizm gelişimsel bir bozukluktur. Spastisite omurilik zedelenmesi sonucu gelişen bir rahatsızlıktır. Cringe videolar çekmekle bunların ne alakası var Allah aşkına? Eyvallah, sizler belki yahu mizah yapıyorlar amma duyar kasıyorsun gül geç diyebilirsiniz. Fakat ben şahsen bu tür söylemleri hoş bulmuyorum. Hani sinirlendiğiniz birine hayvan dersiniz de sonra aman ya dur şimdi hayvanlara hakaret etmeyeyim diye silkelenirsiniz ya, o hesap. Kaldı ki Mete Kayagil'in yüklediği videolar maalesef ki, bakın maalesef diyorum, sıkıntılı olduğunu değil medeni cesareti olduğunu gösteriyor. Neden böyle söylüyorum? Çünkü kapitalizm bebeğim falan. <laughs> Şaka bir yana, dediğim gibi Mete Kayagil'in YouTube kariyerinde yüklediği içeriklere herhangi bir eleştiri getireceğimi zannetmiyorum. Çünkü kendisi yolunu bulmuş arkadaşlar. YouTube'da büyük bir kitleye ulaşabilmenin en net formülünü uygulamış ve çocuklar da onu izlemeyi seviyor. Yapacak bir şey var mı? Ha bir de mesela Mete'yi neden her videosu aynı diye de eleştirmişler. Özgünlük yok demişler, yaratıcılık yok, öğreticilik yok demişler. Sanki YouTube'daki herkesten özgünlük ve yaratıcılık fışkırıyormuş gibi. Sebebi yine izleyici kitlesidir arkadaşlar. Çünkü içerik türü müsait, kitle de müsait. İzlenmelerden görebileceğiniz üzere millet kafa dağıtmayı seviyor. Millet shit show seviyor. Millet üzerine düşünebileceği karışık senaryolar görmek istemiyor. Her ne kadar istemeseniz de primi Mete Kayagil ve benzeri kanallara veriyor ve bir kere alıştı mı onu bırakmakta zorlanıyor. Hani kolay kolay yeni şarkı dinleyemeyiz, sürekli aynı müzik listesini veya sanatçıları dinler dururuz ya, onun gibi düşünün. Onu geçtim. Siz her videonuz milyonlarca tıklansa izleyici kitlesinin yaş aralığını umursar mısınız? Ne kadar bilgilendirici, ne kadar yaratıcı videolar çekeceğinizi umursar mısınız? Hani Barış Özcan veya Çağrı Mert Bakırcı gibi birisi değilseniz muhtemelen umursamazsınız. Hatta sizi yalayan çok olduğundan mütevellit elinizdeki portföye bakmadan harikalar yarattığınızı bile zannedebilirsiniz. Ve genç kitlenizi hiç zorlanmadan kontrol edebilirsiniz. Mete Kayagil de bunun gayet farkında olacak ki videolarında sürekli benim bir içerik üreticisinde en nefret ettiğim hareketi sergilemekten çekinmiyor.
Videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu en az 250 bin like yapıyoruz.
Videoyu buraya kadar izlemeyi başardıysan öncelikle seni tebrik etmek istiyorum ve şimdiye kadar konuştuğum kısmı özetliyorum. Potansiyel bir izleyici olarak Mete Kayagil'i ürettiği içerikler bakımından şu şekilde eleştirebilirim. Kendisi uzun uğraşılar sonucu genç kitlenin dikkatini nasıl çekebileceğini çözmüş, medeni cesaret gösterip o videoları utanmadan, sıkılmadan çekmiş ve kanalını bugünlere getirmiş. Mesela bana bugün gelip deseler ki eğer böyle videolar çekersen 6 ay içerisinde 1 milyon aboneyi geçeceksin ve paraya para demeyeceksin. Ben kabul etmem. Ama kabul etmememin sebebi becerimin olmamasından dolayı falan değil. Zira kurgu editi, senaryo yazımı, taklit yapmak, rol oynamak gibi şeyler pratikle birlikte gayet geliştirilebilir becerilerdir. Ben kabul etmezdim çünkü para için, şöhret için kendimi böyle durumlara sokmak istemiyorum. Ama yapana da mani olmam yani, manyak mıyım ben? Millet bu kadar prim verirken sen alemin delisi gibi karşı çıksan ne olur sanki? Neyse işte 3 milyon abone, 4 milyar izlenme, her videoda yüz binlerce beğeni istatistiksel bir başarı mıdır? Evet öyledir. Fakat etkileşim uğruna sürekli beğeni dilenmek ve o kadar emek verdim diye duygu sömürüsü yapmak bir YouTuber'ı itici hale sokuyor bence. Onun dışında canlı yayınlarında sürekli şımarık hareketlerle fast food yediği için eleştirildiğini de gördüm. Ama şahsen bu beni rahatsız etmez. Yani görsem sinirimi bozar ve anında yayını kapatırım tabii. İroni yapıp yapmadığı da fark etmez ama tutup da nefret yorumu yazarak kanalına daha fazla katkı da sağlamam yani. Şimdi gelelim benim Mete Kayagil hakkında fikirlerimin nihayete ermesine yardım eden şu meşhur ya da meşhur mudur değil midir pek bilmiyorum ama neyse işte o olaya gelelim. Yağız Daşkın Mete Kayagil draması. Araştırma esnasında birinin Yağız Daşkın adlı YouTuber'ın Mete Kayagil'e yanıt verdiği, an itibariyle adamın kendi kanalında silinmiş olan bir videosunu yüklediğini gördüm. Görür görmez de bu neymiş kız diye meraklandım ve açıp videoyu izledim. Olay kısaca şöyle. Yağız Daşkın YouTuber Oscar ödülleri konseptinde bir video yayınlamış ve orada Mete Kayagil'in kanalında yorumlamayı ihmal etmemiş. Maalesef şu an video silindiği için videonun tamamında ne var ne yok bilmiyorum ama izlediğim cevap verme videosunda Yağız Daşkın kimseye kötü bir şey demediğini iddia etmiş.
Arkadaşlar sırada son zamanların en popüler YouTuber'larından olan ve sizin bayağı takip ettiğini düşündüğüm Mete Kayagil var. Yani o kadar başarılı canlandırmış ki sanki başına gelmiş gibi davranıyor Mete. Yani Mete Kayagil zengin piç çocukları olur ya arkadaşlar. Hani böyle her istediğini yaptırmak için böyle annesine babasına bağıran, kendini tokatlayan. O rolü çok iyi yapmış. Gerçek hayatta da sanırım kendisi öyle biri diye tahmin ediyorum. Yani kapak sözler olmuş ama yani bana pek geçmedi. Yani bu kadar başarılı kız rolü yapmasına gerçekten şaşırıyorum yani. Önemli adaylardan bir tanesi. Zengin rolünü çok iyi yapıyor bence.
Görüntülerden anladığım kadarıyla adam hakikaten de öyle kötü bir şey dememiş. Aksine güçlü bir aday diyerek, zengin rolünü iyi yapıyor diyerek bazı yönlerini beğendiğinden bile bahsetmiş. Bu arada ben Yağız Daşkın'ın bazı mimiklerini abartı buldum ama olsun hadi o kadar. Çünkü karşı tarafta mimik açısından daha beteri var. Neyse. Mete Kayagil ise YouTuber Oscar ödülleri videosu yayınlandıktan bir gün sonra kendi kanalının topluluk kısmına yine şimdilerde silinmiş şöyle bir gönderi yazmış.
2023 yılında taklit, skeç, oyunculuk konseptindeki en iyi ve en çok emek veren kanal açık ara farkla benim. Diğerleri ancak getir götürümü yapar. Öyle evde oturup sadece shorts çekmek de olmuyor. Uzun videolarım devler liginde. Shortsları bırakın, kolaysa uzun videolarınızı izletin. 100.000 izlenince sevinirsiniz. İşte sayın seyirciler, işte tam da şu anda dananın kuyruğunun koptuğu noktayı izlemektesiniz. Bu ne alaka şimdi? 2023 yılında taklit, skeç, oyunculuk konseptindeki en iyi ve en çok emek veren kanal açık ara farkla benim demiş. Pardon da neye dayanarak rahatça söylüyorsun bunu diyeceğim de dayanak aslında belli. Yok, yanlış anlamayın, o değil. Abone, izlenme ve beğeni sayısı. Ki bu üç unsur da nicelikseldir. Yani birim olarak sayılabilir. Hani 3 milyon abone, 4 milyar izlenme derken sayabildiğimiz ve kesin bir sayıya ulaşabildiğimiz için çocuğun elinde çok güçlü bir niceliksel kanıt var. Eyvallah. Fakat atladığı veya inatla görmezden geldiği husus işin nitelik kısmı ve marka konumlandırmanın kitleye yansıması. Ne demek istediğimi hemen açıklayayım. Mete Kayagil skeç çekip taklit yaparak ortaya bir ürün çıkarıyor. Bu ürünü YouTube kitlesine sunarken diyor ki en iyi ve en çok emek veren skeç kanalı benim. Ötekiler fasafiso ki bunu izlenmelerimden de görebilirsiniz. Yani kendi gözünde Mete Kayagil YouTube kanalı ekranda gördüğünüz grafiğin tam merkezinde. Her şey noksansız bir şekilde onda mevcut. Fakat, fakat, fakat bu işin bir de izleyici gözünden konumlaması var. Örneğin Mete'nin mesajının altına sempatuco daha iyi demişler değil mi? O da abonesi izlenmesi yanımdan geçemez türünde yanıtlar vermiş. Ama kendisi ne kadar çenesini yorarsa yorsun hiçbir zaman Sempatico'yu daha çok sevenin gözündeki vaziyeti değiştiremeyecek. Tıpkı Hande Erçel'in en fazla gelir elde eden oyunculardan biri olmasına ve Instagram'da 31 milyon takipçisi olmasına karşın sadece 10 milyon Instagram takipçili Serenay Sarıkaya'nın her daim Hande Erçel'den daha iyi oyuncu olarak anılacağı gibi. Kısacası öyle en iyisi benim, en çok izlenen benim diye ortalıkta gezinmenin pek bir alemi yok. Zira bir gün biri çıkıp ucuz malın alıcısı çok olur kanka diyebilir. Benden söylemesi. Diğerleri ancak getir götürümü yapar demiş. Bakın Mete Kayagil'i tanımıyorum. Özel hayatında çevresine karşı nasıldır bilmiyorum. Ama eğlencesine çekilmiş bir videoya gereksiz alınganlık gösterip akabinde onunla alakası olmayan, herhangi bir derdi olmayan diğer içerik üreticilerine laf sallayabiliyorsa benim kafamda kibirli ve şımarık bir insan profili canlanır. Sizi bilemem. Hatta benim gibi düşünen birine Mete'nin mesajına şöyle bir yanıt vermiş. Geçmiş olsun arkadaşlar, adamı sürekli boş boş övmeyecektiniz. Mete Kayagil'i dürüst olmak gerekirse ben de seviyorum ama Mete'nin abartıldığını düşünüyorum. Adamı öyle bir övdünüz ki kibirlenmeye başlamış. Kusura bakmayın ama çektiği videoları çekmek çok kolay. İstesem ben de yaparım, o da yapar, bir başkası da yapar. Lütfen adama Oscar verilsin diye boş yapmayın. Lütfen artık gözünüzü açın. Çünkü Mete'nin videolarını yapması o kadar da zor değil. Zaten videolarımı nasıl çekiyorum serisinden anlamış olmanız lazım. Oh, linçler gelsin. Devler Ligi şampiyonu Mete Kayagil de kendine yakışan üslubuyla hemen karşı atak yapmış. Boş yapma da çek o zaman. Video fikri düşünme, rol yapabilme yeteneği sende var mı? Yoksa susacaksın. Benim maddi durumum hep iyiydi ve iyi de olacak. İzlenmeden gelen paraya ihtiyacın mı var sanıyorsun? Kolaysa bir YouTuber çıksın, Gen Z gibi dizi yapsın o zaman. Senaryosunu yazmak, tek başına çekmek, 10-12 saat boyunca bilgisayar başında edit yapmak. Sen kimsin de emeğimi küçümsüyorsun? Defol. Asıl sen kimsin de insanlara yakışıksız bir üslupla konuşmaya ve onlara üstten bakmaya cüret ediyorsun pardon. Başka birisi de World No 1 Bakir Kertenkele 31 Mizah King falan yazmış. Ona da demiş ki o kim tanımıyorum bile. Arkadaşlar o Bakir Kertenkele kim ben de tanımıyorum ama muhtemelen belli bir kitlesi olan başka bir YouTuber. Yani o kim tanımıyorum bile diyerek laf soktuğunu zannetmesi komik değil mi? Hayırdır yani o tanımadı diye adamın elde ettiği kitlesi YouTube tarafından geçersiz sayılacak falan mı sanıyor anlamadım ki. Başka birisi de Sempatiko, Jonas Mers ve The Wank varken mi diye gülmüş. Kendisi de şöyle bir cevap vermiş. Hepsini toplasan abone sayımın yanına yaklaşamazlar. İzlenmelerimi katmıyorum bile. Havlama. Arkadaşlar ben artık dayanamıyorum. Daha fazla örnek gösteremeyeceğim. Zaten çocuğun ne olduğunu anladınız. Kendisi önüne gelene rahatça dolaylı yoldan köpek diyebilen ama biri ona iticisin dediğinde, hatta ille kötü bir şey demesine de gerek yok, zengin rolünü iyi yapıyor dediğinde bile eleştiri kaldıramayan, bana kalırsa gözünü şöhret ve hırs bürümüş, işletme körlüğüne yakalanmış, hayatında zorluk görmediği için yeri geldiğinde kendi hayranlarıyla bile empati kuramayan bir YouTuber gibi görünüyor. Hemen size işletme körlüğü nedir onu açıklayayım da kafanızda canlansın. İşletme körlüğü bir şirkette kullanılan yöntem ve uygulamalardaki hataların ve gelecekteki olası fırsatların ve risklerin çalışanlar tarafından algılanamaması sorunudur. Çünkü çalışanlar zamanla şirketteki uygulamalara ve iş yapış şekillerine alıştıkları için sorunları, riskleri ve fırsatları görmeleri zorlaşır. İşte bu çocuk işletme körlüğüne yakalandığı için belki de kolayca atarlı giderli bir üslupla konuşabiliyor. Tabii halihazırda maddi durumu iyi bir aileden geliyor. YouTube desen tıkırında. Yorumlarda da herkes onu pohpohluyor. Hal böyleyken de tutup biri hoşuna gitmeyen bir şey söylediğinde sanki kendisi mihenk taşıymış, sanki bilir kişiymişçesine üst perdeden konuşabiliyor, hakarete varan söylemlerde bulunabiliyor. Bu arada bu dediklerim drama çerçevesi içindeki hareketlerine istinaden de. Onun dışında falso davranışı, başka bir draması falan var mı yok mu bilmiyorum. Ama zaten çocuğun topluluk kısmındaki paylaşımlarına bakarsanız etkileşim bağımlısına dönüştüğünü ve pek de mütevazi olmadığını görürsünüz. Hani olay sanki tamamen ego tatmininden ibaret gibi. Şuna bakın mesela. Başardık, rekor. Gen Z 2. sezon 10. bölüm sezon finali 24 saat içerisinde artı 2 milyon görüntülenme ve 218 bin beğeni alarak bu sayılara ulaşan en hızlı videom oldu. Ayrıca 2023 yılında yayınlanan Türk yapımı eğlence içeriklerin hepsinden daha hızlı bir çıkış yakaladı. Desteğiniz ve hak ettiği değeri verdiğiniz için teşekkür ederim. Zaten her videoda beğeni sınırı koyarak insanları manipüle ediyorsun. Bir de üstüne 2 milyonla yetinmeyip 218 bin beğeni geldi diye altını çizmenin ve ne bileyim gayet sakince izlenme için teşekkür ederim demek yerine en hızlı çıkış yakalayan video benim diye üstelemenin manası var mıydı gerçekten? Ya bu hareket neye benziyor biliyor musunuz? Hani kadınlar evlenme teklifi aldığında parmağına takılan tek taş yüzüğü en pahalı ve en büyük pırlantalı yüzük benim diye sürekli göstermeye çalışır ya. Ya da işte erkekler yeni bir araba aldığında kaputun önünde onlarca fotoğraf çekip Instagram'a koyar ya. Ya da ne bileyim gizli gizli kendine çiçek sipariş edip sonra ay bakın sevgilim bana kocaman buket yaptırmış diye hava atan birileri çıkar ya bazen. İşte ona benziyor. Sürekli bu videoya 200 bin like gelsin deyip ardından 200 bin like geldi, hak ettiği değeri verdiğiniz için teşekkürler demek biraz kendini kandırmak gibi yani. Zira sen çoktan ne istediğini belli ettin, milletin gözüne soktun, izleyicin de seni kırmadı, beğeni tuşuna bastı, olay bundan ibaret. Velhasıl artık videonun yavaş yavaş sonuna yaklaşırken dakikalar boyunca konuştuklarımı genel bir özet geçmek istiyorum. Ben Mete Kayagil'i ürettiği içeriklerden ötürü eleştirmiyorum. Bir izleyici olarak bana hitap etmediğini söylemem, oyunculuğunu abartı bulmam eleştiri değil yoruma kaçar. Lakin bulduğum veriler neticesinde vardığım kanı şu: kendisi ya zaman içerisinde şöhretin onu değiştirmesine göz yummuş ya da hep böyle biriydi ve şöhret sadece bunu daha net algılamamızı sağladı. Fakat böyle davranmaya devam ederse ne olabilir? Gün geçtikçe onu sevenlerin elinde onu savunmaları ve desteklemeleri adına hiçbir argüman bırakmayabilir ve en kötü senaryoda o çok övündüğü izlenmeleri kaybedebilir. Niye böyle söylüyorum? Çünkü görünen o ki Mete Kayagil'in izleyici kitlesi yaş aralığı olarak küçük ve genç insanların bağlılığı, hayranlığı ve desteği yetişkinlere nazaran daha kuvvetlidir. O da bugün bu bağlılığın sonucunda YouTube Türkiye'nin en fazla etkileşim alan kanallarından bir tanesi. Lakin kanalı büyürken izleyicisi de büyüyor. Çocuklar ergenliğe giriyor, ergenler de yetişkinliğe evriliyor. Onu bir zamanlar ölümüne seven kitle büyüdükçe onu izlediği için aksine utanmaya başlayacak. Ve kafamdan atmıyorum arkadaşlar bunu, zamanında Enes Batur'un başına gelenleri ne çabuk unuttunuz diye sorarım yani. Kendisi zamanında kategori fark etmeksizin YouTube Türkiye'nin bir numarasıydı ve devasa bir fan kitlesi vardı. Fakat sonra o fan kitlesi hater kitlesine dönüştü ve Enes Batur ne kadar videolarına maddi manevi emek versin, ne kadar kendini belli alanlarda geliştirirse geliştirsin, insanlar bunu umursamadı. Enes Batur YouTube'u bıraktıktan sonra günümüzde bile yer yer dalga malzemesi olmaya devam ediyor hatta. Benim naçizane Mete Kayagil nezdinde söylemeye çalıştığım şey tam da bu. 2023'ün en iyi etkileşim alan kanalı olabilirsin ama yarın olmayacaksın. Bu hayatta her zaman ne oldum değil, ne olacağım demeli. O gün geldiğinde de insanlar seni mütevazi mi görür yoksa kibir abidesi falan mı görür, orasını ben bilemem. Çünkü insanların onu nasıl göreceği tamamen Mete Kayagil'in elinde. Evet, benim bu konu hakkında anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilirsiniz ama herhangi bir sınır yok, rahat olun. Fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz ve hakkındaki kısmındaki linke tıklayıp Rasyonel Kapitalist'le beraber açtığımız Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Hepinizi beklerim. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere.